Minnak. Şero. Minnak. Şero. Hayır bak şimdi kavga yaparsınız. Hayır. Minnak hayır. Minnak hayır. Minnak. Hayır tamam. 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 Şş, tamam kavga yok. Kavga yok dedim. Kavga istemiyorum. Kara kız. Kara kız. Kara kız. Kara kız. Şerom. Şerom. Minnam. Evet. Kara kızım da burada. Kara kız. Kara kız. Kara kız. Kara kız. Hı? Hani benim kara kızım? Kara kız da orada. Şiro, duydun mu? Kavga istemiyorum bebeğim. Tamam mı? Kavga falan istemiyorum. Hı. Minnak, sana da söylüyorum. Kavga falan yok. Tamam mı? Hı. Kara kız. Kara kız. Kara kız. Kavga istemiyorum. Duydunuz mu? Kavga falan istemiyorum. Hı. Kara kız. Kara kız. Kara kızım. Şuru gel kucağıma. Gel. Minnak sen de burada dur. Heh. Şirom da burada. Hı. Kara kız. Şiro. Kara kız. Kara kız. Minnak. Minnak. Yap bebeğim, yap. Hı, tamam. Tamam. Hı.